Ama kime satacağımız belli değil yani. Ne yapacağımız şaşırdık yani. 20 kiloya indirdiler. Peşin paraya 17 lira indirdiler. Diğeri 16 lira diyor. Hangi birini ne yapacağını şaşırmışız yani. Kime ne diyeceğiz? Hangi birine ne söyleyesin hiçbir şey belli değil. Biri diyor yok ayın birini bekle, öbürü diyor ki üçünü bekle, beşini bekle. Neye kadar bekleyeceğiz ki? Nereye kadar bekleyeceğiz? Yeter yani. Yani yeter. Millet gerçekten illallah etti yani. Yeter, gerçekten yeter yani. Darlanmışım vaziyetime bir bakın yani. Hakikaten yani yeter yani. İnsanlar yani konuşuyor. Yani el bebek gül bebek. Herkesin tuzu kuru. Ha iyi kötü bir gene bizim tuzumuz kuru. Bir şekilde geçiniyoruz. Ama tuzu kuru olmayan insanlar düşünsün. Daha bir şey demiyorum. Teşekkür ederim. Bak gübre mi vereceksin? İşçiye mi vereceksin? İşçinin yemeği mi vereceksin? Nakliye mi vereceksin? Ne yapacaksın belli değil. Şimdi 17 lira satıyorsun. Doğru mu? 17 lira sattık. Bunun direktman 10 bin lirası maliyete gitti. Sana kaldı 7 bin lira. O da kalmıyor. Bunun mazotu var. Bunların yemeği var. Ve de daha giderleri var. Sana kalacağı 3 lira. 17 liradan 3 lira. 3 lira için uğraşıyoruz. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Gerçekten başka bir şey yok. Yani boşuna zahmet. Ha günü kurtarmak. Millet diyor ki ya bir an önce çay bitsin. Çay bitsin diye uğraşıyor. Ama bu tarafta da biz de bitiyoruz. Ömrümüz bitiyor. 46 yaşındayım. Vallahi 50 yaşından üzerindeyim şu anda. O kadar diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Evet, Yoldere evliyim. Yoldere'de oturuyorum. Çay üreticisiyim. Ama bu sene üçüncü çay çok kötü. Kötü alım oldu yani. 20 kilodan kontenjan oldu. Artı kontenjanı 20'den olduğu için millet hep özel sektöre aktarıyor çaylarını. Artı peşinlerde 16'ya 15'e veriyorlar. Bu çay ne olacak? Özellerde sene 2016'ya vadeli alıyorlar. Devlet fiyatı 2026'ya. Ne olacak bu vatandaşın hali?
İşçiye nasıl
Çalıştığı kendilerine kar kalmıyor yani. Eziyet, eziyet veriyorlar. İşçiye de peşin alıyor, işçiye de para kalmıyor. Gerekirse borç kaldırıyoruz, bir şey yapıyorlar, veriyorlar işçinin parası mağdur olmayalım diye. Hayır, artık yok, para kazanmıyor yani millet. Ha böyle sürünüyor işte sıcağın altında, 30 derecenin altında gel çay topla. Hatta toplayamadık, vazgeçtik, geldik verdik. Ne yapabiliriz? Ne olacak bu vatandaşın halini? Türkiye'ye soruyoruz.
Nasıl çok zor.
Çok sıcakta.
Almıyor. Fiyatlar çok kötü.
Niye?
Seneye Mart'ta alacağım bu parayı. Bu sıcakta topladığım parayı.
Seneye Mart'ta.
Seneye Mart'ta, evet.
Kaç lira abla? Kaç lira?
Devlet fiyatına seneye Mart'ta.
Devlet almıyor mu ÇAYKUR?
Almıyor. Bu günüm var, iki günün verebiliyorum. Onun dışında veremiyorum. Ada az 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 veriyorum. 100 kilo 100 kilo. Bitirmem için de bir ay 1,5 ay toplamam lazım. O yüzden de özeli bedava veriyorum.
Ne olacak böyle abla? Ne olacak böyle? Para kazanamıyor çay üreticiler o zaman.
Para kazanamıyoruz. Biz şu anda işçiyiz aslında, amele.
Ama ya.
Kendi çayımızda ameleyiz.
Çek çek karalı çay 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 karalı çaya.
Bitirdiler.
Ha evet.
İşçiye 10 milyar para veriyorum. 17'ye çay satıyorum. Tonunu. Bana kalıyor 2 milyar.
Peşin mi satıyorsun abi ne?
Peşin veriyoruz abi, başka yok.
Çay.
Şubat'ta, Mart'ta çay. Çaykur randevu sistem, kontenjanlı. Ona kalırsa o zaman kararmış yaprağı olur çay. Mecburen vermek zorunda kalıyoruz. 10 ton çay var. Nereye verelim? Çile böyle abi. 10 gün sonra bu çay toplanmaz. Olur kararmış yaprağı. Mecbur veriyoruz. Özellerin kucağındayız.